dört beş kilo bir şey arkadaşlar. Nereden girdi? Belli değil. Buldum. Evet, erkek bir sazan arkadaşlar. Işık da vuruyor karşıdan, gösteremiyorum ama şöyle yapayım size. Gördüğünüz gibi dört beş kilo civarı erkek bir sazan. Şöyle ekrana da göstereyim isterseniz şöyle. Tam ekrana şöyle yapsın. Evet. Sıra geldi. Oh, ba, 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 ba. Onları biraz çekerken ben de şu suyu boşaltayım. Bu kısmı benim. Onu kendim ayıracağım arkadaşlar. Kendim yiyeceğim. Geçen çok çıktı diye verdik hepsini. Evet arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum videomu. Benimle kaldığınız ve videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Let's go.
İyi günlerde kalın, sağlıcakla kalın.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Hoşça kalın efendim.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change.